Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dungeon Hunter altı mobil R P G oyununa karşınızdayım. Ee, bugünkü videomuzda biliyorsunuz seviye altmış ve üzerinde çıktık. Seviye altmışlara gelebilenler için nelerle karşılaşacağını, neleri farmlayacağını, e, neler üzerinde yoğunlaşacağını göstermek için ufak bir rehber hazırladım sizlere. Evet, bugünkü videomuzda olaya şöyle başlayabiliriz. Birincisi, seviye altmışa geldiği zaman tabii ki de öncelikle artık kademe beş setleri giyip onları e, dizmeye başlayabiliyorsunuz. Efektif olarak e, görünüm değişiyor. Ve bu da gayet güzel bir, hoş bir görünüm sağlıyor karaktere. İkincisi olarak e, şöyle e, oynayış bölümüne geldiğimiz zaman alevli ocak bölümü açılıyor. Ve buraya girdiğimiz zaman artık buradan set bonusları kasabileceğimiz, e, karakter üzerindeki e, bonus farmlarını yapabileceğimiz e, yerler açılmaya başlıyor. Şöyle gösterelim tekrardan. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi e, set bonusunu kasabileceğimiz yerler açılıyor ve buradan bunları gelişimini sağlıyorsunuz. Bakın yaygın T üç demiş. Onun haricinde oynayış bölümüne tekrardan geldiğimiz zaman, yani haz-, oynayacağımız yere geldiğimiz zaman, e, kademe altmışa geldiğinde, yani bu Baba Yaga bölümü açıldığında burada da set bonusu için kasacağımız taşlar gelmeye başlıyor. Aynı zamanda kademe beş gelmeye başlıyor. Şöyle devam edelim. Başka neleri ele alıyormuşuz? Harabe seferlerine geldiğimiz zaman dördüncü kata çıkış yapacağız ve buradaki tekrardan kademe beşler üzerinden kasmaya başlayacağız. Şöyle alevli ocağa girelim. İçeriden elmasınız varsa zaten girebiliyorsunuz. Küçük yaratıkları kestiğiniz zaman set bonusun taşlarını veren morları alıyorsunuz. Geçenki videomda gösterdiğim gibi. Ve onlar sayesinde e, kasabiliyorsunuz. Veyahut e, yaratıkları da direkt kesip e, buradan istediğiniz taşları veya ekipmanları da elde edebiliyorsunuz. Efektif olarak zaten güzel görünüme sahip. Şöyle devam edelim tekrardan. Heh.
Onunla beraber levelin getirdiği bir ekstra teğmenlere verdiği katkısı yok. Sizin buradan tabii kendi katkınız ve farmınız devam edecek. Ben e, Sir Charlie'yi bozdum. Ha, şunu da değinmek istiyorum. Teğmenlere geldiğiniz zaman arkadaşlar bu vermiş olduğunuz yıldızları alamıyorsunuz. Bakın şöyle geri çekil desek bile. Mesela bunun içinde iki tane vermişim. Ama şu eşleşme yaptığımız yıldızları alamıyoruz. Bunlar bu şekilde kalıyor. Siz karakterin e, sadece yükselişini elde edebiliyorsunuz. Ve onu düşürüp istediğiniz karaktere basabiliyorsunuz. Geçen de bundan bahsetmiştim. Tekrardan bahsetmek istedim. Buradan da bu şekilde bu yaratıkları keserek bonusumuzu kasıyoruz. Evet, başka nelerimizi elde edebiliriz? Evet, skill'lerimize gelecek olursak ben şu anda skill dağılımını hala ana skill'ler üzerinden yaptım. Aslında burada e, ayarlama yaparaktan skill değişimi yapabiliriz. Mesela burada yeni kılıç düzeni var. E, sarma var. Belki de şuradan bazı e, değişim yapıp e, vuruş özelliği de değiştirebiliriz. Bunu tabii verdiğimiz ve kullandığımız teğmenlere göre de entegre etmemiz gerekiyor. Ki teğmen becerileri de önemli. Onların da karakter üzerindeki çeşitli gelişimleri var. Bu arada bunu ölmeden kesmek lazım çünkü heh, şimdi ulti geldi. Gerçekten de iyi vuruyor ha. Ama sizin şunu yapmanızı tavsiye ederim. Buraya geldiğiniz zaman kendinize küçük yaratıklardan kesip oradan taşları kasabilirsiniz. Otomatiğe bıraktığımız zaman çok büyük can kaybediyor ne yazık ki. Eriyip gidiyor resmen. Şunu da buradan vurduğumuz zaman. No no no.
Reste là, j'ai j'ai envie de rester.
Evet. Şu anda yaratığımız öldü de mecbur. Şimdi baştan vurmamız gerekecek. Evet, bu şekilde öldürüp sonuçlandırdık arkadaşlar. Siz bunun haricinde şunu da sağlayabilirsiniz. Küçük yaratıklara gelip buradan istediğinizi de kasabilirsiniz. Ben şöyle getirin buraya.
yüzde ellilik bonusun kalanını da buradan kasabiliyoruz arkadaşlar. Onun haricinde başka neye değinebiliriz? Rün taşlarımız gene farmlanıyor. Şunları bir yerleştirelim. Sormak istediğiniz postları gene buradan sorabilirsiniz. Videonun altına yorum yaparak ona göre dönüşlerimiz olur. Şu anda yüzde yirmi beşlik bir dilim kaldı. Onu da bitirdiğimiz zaman sonrasında bölümden çıkacağız. Evet, yüzde onu kaldı. Ondan sonra bölümümüzü tamamlayabiliriz arkadaşlar. Bununla işimiz yok. Şükran günü. Şunlardan da hiç güzel ödüller gelmedi bu zamana kadar. Dönelim geri. Alacağımızı aldık ve son. Evet, şu anda bölümü tamamladık ve bitirdik. Evet arkadaşlar, sormak istedikleriniz varsa video altından yazabilirsiniz. Takipte kalın. Abone olun, like atın. Görüşmek üzere.